Hepinize merhaba arkadaşlar. BlockPost Mobile oynayacağız. Evet, eskileri hatırlıyorsunuzdur. Benim ilk çektiğim videolarımdan bir tanesi bu BlockPost Mobile. Şimdi Steam'de arkadaşlar. Açıklamayı bırakacağım. Telif atmasınlar diye. Bırakacağım. Adını bırakacağım hatta. Onu diyeyim. Yat aşağı sen. Sanki CSGO oynuyormuş. Arkadaşlar CS2 ama vergisiz. Yat aşağı. İyi kişi geldi. Tamam, mükemmel. Benim adım da bu arkadaşlar. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Ah, yatıramadım aşağı. O adam bıçakla öldürmüş. Abi şunu Nova'yı alayım. 3'e 2. Holy shit. Adam. Adam modemi soktu götürüyor. Oha! Nasıl vurdu lan beni oradan? AK-47 istiyorum. OPK, 47, APR, 47. Geldim geldim geldim. Oğlum 3'e 2 atıyoruz. Biz ne yapalım? Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bugün iki tane video çekmeyi planlıyorum. Yani bayağı fazladır video çekmiyorum. O yüzden çekeceğim, bu video çekeceğim. Video, evet, video çekeceğim. Yani şey anlam, neyse. İşte video çekeceğiz arkadaşlar. Video çekeceğim hatta. Böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzelce bir şöyle indirelim abi bunları. Temiz bro. İyiymiş, temiz. Abi beni Desert Eagle'la öldürdü adam ya. CSGO Online'sı gibi BlockPost Mobile biliyorsunuzdur. Benim çektiğim bir güzel oyunlardan bir tanesiydi. Ben bu oyunu çok severim. Hatta benim ilk videolarımda vardır. Dedim ilk başta da zaten. İlk videolarımda vardır bu diyebilirim arkadaşlar. Ama oyun çok şey oldu. Çok zor yani. Artık nasıl kasılacağım bilmiyorum. 7/24 oynamamız lazım galiba. Oha! İki kişi doluyorlar.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle indirelim abi bunu. Şöyle ya 4 canım var. Arkadaşlar 4 canım var. Adam AWP almış. Tek attı bana. Tamam abi ben de alayım o zaman lan. 66 oldum. Oo abi bu ne? Aman güzel yavaş yürüyün. Hadi bak. Bir de sadece bunu alabiliyorum. Ölüyordum. Aa, nasıl öldürüyor lan beni bu? Abi adam beni Desert Eagle'la öldürüyor. Ben çok pro noob olmuşum lan oyunda. Değil mi? Abi çok noob'um. Ya adamlar iyi oynuyor ya da ben noob'um. Aa, sıkmıyor ki benim silah. Çok kötü ya. Abi 5 tane vur nasıl vuruyor 95 ya? Aa, anlayamıyorum ben. Neyse çıkalım bir bakalım. Başka serverlara bakalım. Baksanıza bir kasanın fiyatı kaç lira? Bende kaç lira var? Şimdi giremiyorum. Black Ops Point Locks. Ne? Neyse şöyle bakalım. Zombie mod free all all free for all mı? Ne? Bu ne oğlum?
Ha, anladım. Bize 16.000 para veriliyor. Ve bu parayla herkesi öldürme. Bir dakika, beni öldür. Gel buraya. Öldürür müsün? 15 canımı bıraktı bot. Ne kadar noob'um. Abi çok noob'laşmışım. 201 vuruyor. Sen bir öl bakayım. Oo abi tek atıyor bana. Arkadaşlar bundan sonra şey gelmesini istiyorsanız Half-Life 2, Half-Life 2 bitirmek hatta onun gibi şeyler istiyorsanız lütfen yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Oraya yazabilirsiniz diyeyim ben. Evet hadi bakalım. Bir tane granite alalım. Elimde de oynayamıyorum. Şimdi Desert Eagle alayım. 100 paraya karambit alabiliyorum. Alayım. Paramı bitireyim. Hazırım abi. Hadi başlayalım. Bombayı kuracak büyük ihtimal. Diyelim biz abi. Şöyle. Hop. Direkt öldürelim abi. Ne alayım? Bu M4A1 alayım arkadaşlar. Video çekiyorum. Ben her zamanki gibi. Arkadaşlar 150 şeyimiz olsun. Abonemiz. Özel bir şey yapacağım. Ne diyorsun lan? Boş konuşuyor bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum. Onu çevirebilirsiniz.
Öldü. Bu o öldürdü. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Haydi bye bye. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.